Gaziantep'te otuz bir Mart Mahalli İdareler Genel Seçimleri sonucunda Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na tekrar seçilen Fatma Şahin'e kurum personeli sürpriz yaptı. Belediye binası önünde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'i karşılayan personel dakikalarca alkışladı.
Her bir kardeşime, her bir kız kardeşime, her bir çalışma arkadaşıma gönülden çok teşekkür ediyorum. Gaziantep modeli kazandı, kazandı. Birlikte rahmet var, birlikten kuvvet doğar modeli kazandı. Gaziantep Büyükşehir ailesi iki milyonun gönlüne girdi, kalbine girdi. Kazanan demokrasimiz oldu. Kazanan milli irade oldu. Biz yola çıkarken insanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Ak eller, akiller dedik ve on sekizinci kez milletin terazisinden çıktık. Hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnşallah şimdi yeni bir Bismillah diyoruz. on sekizinci kez milletin terazisinden çıkmanın büyük bir onurunu, şerefini yaşıyoruz. Aynı zamanda büyük bir sorumluluğunu yaşıyoruz. Beyannamemizi zaten hazırlamıştık. Şimdi beyannamemizde halkımıza verdiğimiz sözlerimiz var. Ekip olarak biz Gaziantep Büyükşehir ekip olarak verilen sözleri birebir yerine getireceğiz ve inşallah birlikte başarmaya devam edeceğiz. Rabbime hamd ediyorum. Sizin gibi yol arkadaşları olduğu için şükrediyorum. Gaziantep'teki her bir kardeşime, iki milyona, Gaziantep'teki bütün hemşerilerimize bize gösterdikleri güven için, teveccüh için, durmak yok yola devam dedikleri için, insanı yaşat ki devlet yaşasın duruşumuzun arkasında sapasağlam durdukları için çok teşekkür ediyorum. Kazanan iyiler oldu. Kazanan Gaziantep modeli oldu. Gaziantep modeliyle birlikte birlik ve beraberliğimiz oldu. Birlikte kazanmaya ve bu şehre hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum. Her birinize çok teşekkür ediyorum.